Merhaba sevgili çocuklar, 4. sınıf Türkçe ders kitabımızdan 1. tema değerlendirme çalışmalarını yapacağız bugün. Hazırsanız başlayalım. Tema değerlendirme çalışması karanlıktaki uçurtma. Çok çok güzel rüzgar esiyor. Tam uçurtma havası. Babasının sözlerini duyan Oğuz Kağan, ders çalıştığı masadan kalkıp babasının ellerinden tutarak "Babacığım hadi dışarı çıkalım. Birlikte uçurtma uçuracaktık" dedi. Alaaddin Bey elbette evladım derken bir taraftan da saatine bakıyordu. Akşam ezanına yarım saat kalmıştı. Feyza Hanım mutfakta iftar sofrası hazırlıyordu. Saatinden başını kaldıran Alaaddin Bey, "İftarı yapalım da çıkalım. Hem anne ve kız kardeşin Hale de gelir oğlum" dedi. Babasının sözleri karşısında şaşıran Oğuz Kağan, karanlıkta nasıl uçuracağız ki diye sorsa da babası gülümsemekle yetindi. İftar yemeği bitmişti ki hadi çıkıyoruz dedi babaları. Sadece Oğuz Kağan değil, kardeşi Hale ve annesi Feyza Hanım da şaşırmıştı. Karanlık ama sözlerini aldırmadan kapıya yönelen Alaaddin Bey'in kararlılığı karşısında tüm aile şaşkın hazırlanarak sokağa çıktı. Yanlarında iki uçurtma vardı. Feyza Hanım demlediği çayı da yanına almıştı. Sokağa çıkınca Oğuz Kağan'ın çok şaşırdım hava karanlık değilmiş demesiyle hepsi göğe baktılar. Akşam ezanı okunalı bir saat geçmesine rağmen hava çok karanlık değildi. Göğe bakarken aydınlığın sebebini de anlamışlardı. Gökte kocaman bir dolunay vardı. Dolunay ile şehirdeki ışıklar geceyi aydınlatmıştı. Oğuz Kağan'ın baba nasıl bildim bunu sorusuna annesi cevap verdi. Oğlum bugün Ramazan'ın yarısı, dolunay olduğunu biliyor baban. İlk defa gece uçurtma uçurmuşlardı. Uçurtma tepesinde onlardan başka kimse yoktu. Çok eğlenmişlerdi. Metnin hikaye unsurlarına baktığımızda buradaki olay Oğuz Kağan'ın ailesiyle iftardan sonra dolunay ışığında gece uçurtma uçurmaları burada anlatılan olay. Peki yer neresiydi? Yer evlerinin sokağı ve uçurtma tepesi. Buradaki zaman Ramazan ayında olması ve akşam ezanından sonra gerçekleşmesi. Kahramanlar Oğuz Kağan, babası Alaaddin Bey, annesi Feyza Hanım ve kız kardeşi Hale. Peki Oğuz Kağan babasından ne istiyor? Oğuz Kağan babasından birlikte dışarı çıkıp uçurtma uçurmalarını istiyor. İftardan sonra baba hadi çıkıyoruz dediğinde Oğuz Kağan, Hale ve Feyza Hanım neden şaşırıyorlar? Çünkü karanlıkta uçurtma uçuramayacaklarını düşündükleri için şaşkınlık geçiriyorlar. Akşam ezanının okunmasının üzerinden bir saat geçmesine rağmen havanın karanlık olmasının sebebi nedir? Gökte kocaman bir dolunayın olması, şehir ışıklarının geceyi aydınlatıyor olması diyebiliriz. O gece ailece nasıl zaman geçiriyorlar? O gece ailece tepeye gidip uçurtma uçuruyorlar ve çok eğleniyorlar.
Bu metnin konusu nedir? Bu metnin konusu, yani bu metinde anlatılan şey Oğuz Kağan ve ailesinin dolunaylı bir gecede uçuruma uçuruyor olması. Ana fikir ise ailece birlikte zaman geçirmenin verdiği mutluluk diyebiliriz. 7. etkinlikte çok kelimesinin zıttı az. Çanta çok ağırdı. Çok kelimesini ama defterler az yer kaplıyordu. Burada az kelimesini hem zıt hem de zıttını aynı anda kullanmış olduk kelimelerin. Tembellik, çalışkanlık. Çalışkanlık başarı getirir. Acı, tatlı. Tatlı elmayı yemeyi severim. Tüketimin zıttı üretim. Üretmek için emek ve alın teri vermeliyiz cümlesini kurabiliriz. Burada da eş anlamlı kelimelerini bulacağız. Hikaye kelimesinin eş anlamı öykü. Zeynep öykü yarışmasında birinci oldu cümlesini kurabiliriz. Yıl kelimesinin eş anlamlısı sene. Bu sene derslerime çok çalışıyorum. Okul kelimesinin eş anlamı mektep. Atatürk Mahalle Mektebi'ne gitti. Şans kelimesinin eş anlamlısı talih. Başına talih kuşu konmuş cümlelerini kurabiliriz. Yandaki metinde bu noktalama işaretlerinden hangisi kullanılmıştır deniyor. Nokta kullanılmış, iki nokta kullanılmış, virgül, ünlem işareti, üç nokta ve kısa çizgi kullanılmış. Metni tekrardan ayrıntılı baktığınızda bunların hepsinin kullanılmış olduğunu görürsünüz. Nokta ile ilgili cümlemiz annem ile birlikte markete gittik. Pazardan elma, portakal eş görevli sözcüklerin arasına da virgül koyduk. Peki 10. etkinlikte diyor ki çocuk dünyası teması süresince okuduğumuz kitaplardan birini tanıtınız demiş. Bizim okuduğumuz kitabın adı Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Kitabın yazarı Grimm kardeşler. Kitabın konusu kötü kalpli üvey annesinden kaçan Pamuk Prenses'in yedi cücelerle yaşadığı macera ve iyiliğin kötülüğe karşı galip gelmesi olarak anlatılabilir. Kitabın özetini anlattığımızda Pamuk Prenses güzelliğiyle herkesin sevgisini kazanır. Ancak üvey annesi onun güzelliğini kıskanır ve ona kötülük yapmak ister. Pamuk Prenses ormana kaçar ve orada yedi cücelerle tanışır. Cüceler onu evlerinde misafir eder. Kötü kraliçe birçok kez Pamuk Prenses'i öldürmeye çalışır. Sonunda zehirli bir elma ile onu derin bir uykuya sokar. Fakat bir prensin sevgisi Pamuk Prenses'i kurtarır. Kötülük kaybeder, iyilik kazanır. Kitap hakkındaki düşüncelerim neler? Bu masalı çok beğendim. Çünkü iyilerin sonunda mutlu olduğunu, kötülük yapanların ise cezalandırıldığını anlatıyor. Pamuk Prenses'in temiz kalpli ve cücelerin dostluğu beni çok etkilemişti bu hikayede. Peki etkinliğimize bakalım. 11. etkinlikteki alt çizgili kelimelerin eş anlamlarını bulacağız. Bu yıl okullar geç kapanacak cümlesindeki okul kelimesinin <clears throat> eş anlamlısı mektep.
Şehir kelimesi Ahmet yazları artık şehirde kalıyordu cümlesindeki şehir kelimesinin eş anlamlı kent. Zamanı verimli geçiren insanları takdir ediyorum. Buradaki zaman, vakit. Ona en az 5 kez bunu yapmamasını söyledim. 5 kez, 5 defa. Defa kelimesi. Teyzemin diktiği kıyafeti çok beğendi cümlesinde kıyafet kelimesinin eş anlamı ise elbise. Peki aşağıdaki cümlelerde doğru ise doğru, yanlışsa yanlış işaretleyeceğiz. Metnin konusunu bulmak için bu metinde ne anlatılıyor sorusu sormalıyız. Evet, doğru. Metnin ana fikri varken şiirin ana duygusu vardır. Bu da doğru. O yıl çok kötü bir yıl geçirdik cümlesinde zıt anlamlısı olan sadece bir kelime vardır diyor. Burada sadece dediği için yanlış, çünkü çok kelimesinin zıttı az, kötü kelimesinin zıttı iyi. İki tane var. Peki babam eve girdiğinde yüzünde gülücükler açıyordu cümlesinde eş anlamlı kelime yoktur. Evet, burada eş anlamlı kelime yok. Metinde örneklerden önce gelen cümlelerin sonuna ünlem işareti konur demiş. Hayır. İki nokta üst üste işareti konur. Bu da yanlış. Böylelikle sorularımızı cevaplamış olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.